Çok güzel kükrüyor ya.
İsviçreli bilim adamlar gelsin incelesin abi. <laughs> Kesinlikle bu sesin tedavi edemeyeceği erkek yok.
Bak, tıpta yeri yok ama bu sesi iyileştirir. Merhaba arkadaşlar, yağmurlu ve Trabzon sabahından hepinize selamlar.
Çok sordunuz, merak ettiniz. Abi ne zaman çekeceksiniz dediniz. Kardeşim getirir misiniz dediniz.
Sizin için Altınsoy Otomotiv'den MG7'yi aldık geldik.
Nasıl görünüyor abi?
Abi araç o kadar farklı bir tasarıma sahip ki çok sportif çizgileri olan sıra dışı bir model.
Güçlü duruşu ve fastback tasarımıyla oldukça şık bir görünüme sahip araç. Ben çok beğendim. Ya oldukça dikkat çeken bir tasarımı var.
Çok sportif bir duruşu var aracın. İlk defa lansmanı ülkemizde yapıldı. Bizleri de heyecanlandırdı. O yüzden bizim de çok ilgi duyduğumuz bir model.
İlgi duymakla beraber çok da merak ettiğimiz bir model.
Evet, istersen çok fazla uzatmadan tasarımını incelemeye başlayalım. Çok sıra dışı bir far yapısıyla bizleri karşılamış.
Ortasından böyle gündüz ledini ayıran bir tasarıma yer verilmiş. Araca hem böyle agresif bir görünüm kazandırmış hem de sportif ve şık durmuş diyebilirim.
Yani çok dikkat çekici. İlk etapta gündüz lediyle diğer araçlardan kesinlikle ayrılıyor. Hemen far tasarımının altında da MG Pilot radar sistemlerine yer verilmiş. Her iki tarafta da.
ADAS güvenlik sistemleri yer alıyor, radarları, ama onu zaten sürüşte daha detaylı bir şekilde bahsederiz.
Evet. Yine ön tarafta çok güzel bir lip bizleri karşılıyor. Bu keskin hatlar araca çok daha sportif ve aerodinamik bir görünüm kazandırmış.
Aktif hava girişimiz olsaydı daha güzel olabilirdi ama
Aktif havalandırma kullanılmamış. Onun yerine sis farlarına orada yer verilmiş.
kapalı bir şekilde geliyor. Ya tasarımsal olarak baktığım zaman yani bu araçla ilgili böyle birkaç sıfat kullanabilirim. Agresif, zarif, sportif, yani birçok özellik barındırıyor bu araç.
Yok, çok daha sportif. Bu arada kaputu da atlamayalım. Kaput üzerindeki bu çıkıntılar da araca oldukça agresif ve sportif bir görünüm kazandırmış.
Güçlü bir duruş kazandırmış aslında araca.
İstersen daha fazla ıslanmadan yan tasarımla devam edelim.
Bu sportif görünüşe renk katan bir jant tasarımıyla gelmiş bu araç.
Aracın karakterini yansıtan sportif bir jant yapısı var gerçekten. Biliyorsun son dönemde bu tür jantları çok fazla görmüyoruz. Daha çok böyle kapalı formda geliyor jantlar.
Ne varsa eskilerde var abi. Ben bu jant tasarımlarını daha çok beğeniyorum. Ya böyle hep birbirine benzer tasarımlar gelmeye başladı. O durumdan biraz rahatsızım yani.
Evet.
Burada gördüğümüz disk ve kırmızı fren kaliperi de aracın sportif görünümünün bir yansıması.
Yani böyle gövde rengine entegre bir şekilde güzel durmuş aslında. Dikiz aynamızdan da bahsetmek istiyorum. Oldukça keskin ve zarif bir yapısıyla bizleri karşılıyor.
Yine kaput üzerindeki çizgiler dikkat edersen burada da devam ediyor. Araç oldukça köşeli bir tasarıma sahip. Birçok yerde bu köşeli tasarımı ve kıvrımları görüyoruz.
Sinirli bir duruşu var demiştik zaten. Her yerinden belli.
Burada yine 360 kamera sistemini görüyoruz. Şöyle arka tarafa baktığımız zaman bak sana bahsetmiş olduğum köşeli tasarım dili aracın her yerinde kendini belli ediyor.
Aracın yan tarafına çok takılmayalım. Bu araçta arka tarafta çok büyük malzemeler var.
<laughs> Evet, burada aktif bir spoilerımız var. Karşılama selamlaması yapabiliyor. Araca yaklaştığınızda, kapıları açtığınızda spoiler açılıyor ve 100 kilometrenin üzerindeki hızlara çıktığınızda otomatik olarak açılıp 70 kilometrenin altındaki hızlarda otomatik olarak kapanıyor. İsterseniz sürekli açıkta tutabiliyorsunuz.
Ayrıca söylediklerine ek olarak şunu da belirteyim. Bu spoiler araca 37 kiloya yakın bir yere basma kuvveti uyguluyor.
Bu da yol tutuşa ciddi bir etki sağlıyor, evet. Yine burada stop tasarımından da bahsedelim. Araç zaten her anlamda kendine özgü bir tasarım diline sahip ama stoplar da daha önce hiçbir modelde görmediğim bir formda gelmiş.
Evet, böyle yekpare şekilde geliyor. Çok güzel. Araca hem genişlik hem de şıklık katmış.
Spoiler görünümüne ne diyorsun?
Ya görünümü gerçekten güzel. Yani şöyle sedan ve kupe karışımı bir araç bu. Arka tarafa renk katmış aslında.
Yani bu spoiler'ın açılıp kenara doğru genişlemesi çok böyle dikkat çekiyor.
Ya biraz işin şov kısmı aslında.
Yani işin şov kısmı ama hani bu segmentte bir otomobilde bugüne kadar görmediğimiz bir detay. O yüzden çok ilgimi çekti benim de. Çok beğendim ben özellikle bu spoiler'ı. Her araçta olsun isterim açıkçası. Çok güzel.
Sen seviyorsun.
<laughs> Aracı süper sport moda aldığınız zaman egzozlar açılıyor, spoiler açılıyor falan böyle. Trafikte diğer araçlara burada bir mesaj veriyor aslında.
Onu sürüşte test ettikten sonra daha detaylı bir şekilde anlatırız.
<laughs>
Biraz da aşağı inelim. Aşağıda daha dikkat çekici detaylarımız var. Egzozlardan biraz bahsetmek istiyorum. 4 çıkışlı aktif egzozlarımız var burada. Oldukça güzel görünüyorlar.
Ve vanalı. <laughs> Düğmeyle açıp kapatabiliyorsun.
Evet. Valfli geliyorlar. Egzozdan bahsetmişken dinler miyiz?
Seni bilmem de ben dinlerim. <laughs> Bir çalıştırsana. Çok güzel kükrüyor ya.
İsviçreli bilim adamlar gelsin incelesin abi. <laughs> Kesinlikle bu sesin tedavi edemeyeceği erkek yok.
Bak, tıpta yeri yok ama bu sesi iyileştirir.
Arkadaşlar bilmiyorum size ses ne kadar geliyor ama bu sesten siz de mahrum kalmayın. Çok iyi be.
Egzozun biraz da üstüne çıkalım. Bagajdan da bahsedelim. Bagaj demişken burada çok farklı bir özellik kullanılmış. Bazı modellerdeki gibi ayakla değil de buradaki butonla bagajı açabiliyorsun. Bunun artısı nedir dersen elin dolu bir şekilde geldin, böyle dizinle bagajı bu şekilde açabiliyorsun.
Dedik şov kısmı bu işin ya.
Ama çok işlevsel.
<laughs> Kullanışlı diyelim.
Bak çok daha güzel. Bagaj oldukça büyük.
Bagaj aslında derin bir bagaj. Yani 375 litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. O açıdan yani D segmentinde bir araçtan biraz daha fazla bir bagaj hacmi beklerdim.
Ama kupe görünüme sahip bir araçtan çok daha fazlasını beklememek lazım. Bagaj kapağının camla birlikte açılıyor olması bagajın çok daha kullanışlı olmasını sağlıyor. Sadece yükseklik olarak çok fazla yüksek değil bagaj ama oldukça derin. Bagajın içinde sağ ve sol tarafta da birer adet aydınlatmaya yer verilmiş.
Sağ ve solunda da ufak tefek saklama alanları var.
Bu arada MG'nin tüm modelleri lastik tamir kitiyle gelirken bu model stepne ile geliyor. MG'nin stepne kullanan ilk modeli bu araç. Dilersen arka yaşam alanıyla devam edelim. Çerçevesiz cam tasarımına ne diyorsun?
Bu sportifliğe sahip bir araçtan beklenilen bir özellik.
Çok güzel olmuş. Kalmadı böyle araçlar, biliyor musun?
Bak bunun olayı nedir biliyor musun? Şu camdan tutacaksın.
He?
Kapıyı öyle kapatacaksın.
Yok ya.
Sportif araçta olay budur.
<laughs> Elinde kalsın. <laughs> Abi araç 4 kişilik bir sedan formunda ama biraz daha basık bir tasarıma sahip. Özellikle şu C sütunu iniş ve binişlerde birazcık problem olabilir belki ama
<laughs> Uzun boylu kişilerde biraz sıkıntı yaşatabilir.
arka koltuklarda belki dediğin gibi olabilir ama şimdi böyle sportif bir araçta da böyle şeylere çok takılmamak lazım. Kullanılan siyah tavan döşemesi, siyah koltuklar sanki böyle aracın içine karanlık bir hava vermiş gibi ama cam tavanın etkisiyle araç ferahlamış.
Evet, oldukça ferah görünüyor. Ayrıca karartılmış cam tavanımız var. UV ışınlarına karşı bizleri korumak için.
Biraz koltuk yapılarından bahsedelim istersen. Ön koltuklarda ayarlanabilir bir başlık sunulmuyor. Tek parça koltuklar geliyor.
Bu tasarımları görmeye alıştık ama yani bu sportifliğe sahip bir araçta içerisine gerçekten renk katmış bu.
Sunduğu konfor özelliklerinin yanı sıra özellikle sportif karakteriyle ön plana çıkıyor. O yüzden bu koltuk tasarımına yer verilmiş. Ama arkadaki yolcuları da unutmamışlar. Yine burada kol dayamamız, içerisinde de 2 adet bardaklığımız var.
Buradan bagaj erişimimiz bulunmuyor.
Evet, bagaja erişemiyorsun.
Burada iklimlendirme sisteminden de bahsedelim. 2 adet havalandırma ızgarasına yer verilmiş. İklimlendirme bize sunulmamış ama altında da 2 adet Type-C girişi bulunuyor.
Şaft tüneli oldukça küçük ve havalandırma menfezlerinin konumu itibariyle burada üçüncü bir kişi de rahatlıkla seyahat edebilir. Yani şöyle göstereyim. Havalandırma menfezleri herhangi bir şekilde dizinize değmiyor. Burada üçüncü bir kişi de seyahat edebilir.
Yetişkin birisi çok rahat seyahat edebilir.
Ama bu aracın olayı da o değil aslında. Bu aracın olayı sportiflik. Dilersen biraz da ön tarafla devam edelim. Oradan da sürüşe geçeriz. Ama seni şu tarafa alayım. Sen bu taraftan devam et.
Senin bu sportif araçlardaki ilk sürüş sevdam beni benden alıyor. Arkadaşlar biz sürüşe geçerken siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Cansınız.
Aracın iç tasarımından biraz bahsedelim.
Adettir, bahsedelim. <laughs>
<laughs> Ama bunun olayı tamamen sportif sürüş hissiyatı üzerine.
Ya araç başlı başına gerçekten çok sportif.
Evet, yani şimdi bu araçta ne şimdi ses yalıtımından mı bahsedelim? Yani
Var yani akustik ses yalıtımımız var.
abi ben camı açıyorum egzoz duyulsun diye, <laughs> tamam mı yani?
Ya o tabii farklı bir bakış açısı.
<laughs> Şimdi bu aracın motor sesini, egzoz sesini duymak istiyorum. Mesela Bose ses sistemiyle geliyor bu araç ama bence gereksiz. Bas abi Süper Sport'a.
Anlıyorum. Senin duymak istediğin sadece egzoz sesi.
Yani şu ses varken hangi şarkıyı dinlerim ki ben? Kesinlikle abi bu aracın olayı sportif sürüş. Bu arada dikkat ettim, Michelin Primacy 4'lerle geliyor. Lastikler oldukça güzel. Yol tutuşu da çok güzel. Aracın oldukça alçak bir oturma düzeni var. Yere yakın bir yapısı olduğu için
Koltuğa oturduğunuz an insanı moda sokuyor değil mi?
evet, ciddi de bir yol tutuşa sahip bu araç.
Bakacağız. İlk sürüşü sen yapmak istedin ama olsun hadi.
Şöyle manueli alıp biraz tepkisine bakayım şurada. Bak F1 gerçekten hayat kurtarıyor. Yani bu aracı böyle tam otomatik kullanmak falan ben istemem. Açıkçası F1'in olması çok güzel olmuş. Böyle viteslerle istediğin gibi.
İsterdi bu araç. Bu kadar odaklandın ama motordan bahsedelim, bilgi verelim. Merak eder izleyiciler.
<laughs> Şimdi arkadaşlar 1.5 170 beygir bir motora sahip bu araç. MG HS ile aynı motoru kullanıyor aslında ama
275 Nm tork veriyor bu araç bizlere.
evet, ama HS'ten daha iyi hissettiriyor. Daha hafif olduğu için 0-100'ü de daha iyi.
9.5 saniyelik bir 0-100 değeri var.
Yani 10 saniyenin altında güzel bir değer. Yani 1.5 litrelik bir motordan oldukça güzel bir değer alınmış.
Ülkemizde 1.5 motor seçeneğiyle satışa sunuluyor. Yurt dışında bu aracın 2 litrelik versiyonu var.
Aslında şöyle bir avantajı var. 1.5 litre bir motor kullanıyorsun. Daha düşük yakıt tüketimine sahipsin ama daha sportif bir araç kullanıyorsun. Yani 1.5 litre ile bu performansı, işte bu sportifliği verebilen başka bir araç ülkemizde yok maalesef.
Ya bundan bahsedelim zaten. Yani gerçekten ülkemizde bu spor sedan, kupe tasarımlarında ciddi bir eksiklik var. Yani günümüz araçlarının büyük bir çoğunluğu SUV segmentinde gelmeye başladı.
Orayı hiç karıştırma. <laughs> SUV'ye müthiş bir dönüş var.
Ne diyorsun, bu tasarım SUV tahtından eder mi?
Yok, SUV'nin müşteri kitlesi farklı canım. O başka bir şey. Gönül ister ki bütün SUV'ler silinsin gitsin piyasadan. Ben çok fazla sevmiyorum ya.
Yok. Fikrini kendine sakla, ben SUV seviyorum.
Ama bu tasarım da çok hoş. Yani gerçekten arkadaşlar dış tanıtımını yaparken birçok kişi durdurdu, fotoğraf çekti <laughs> araçla.
Araç çok dikkat çekiyor arkadaşlar. Gerçekten yani çok albenisi olan bir araç.
Özellikle de bu rengiyle yani oldukça güzel görünüyor.
Yani
Aracın aynı zamanda 5 farklı renk seçeneğiyle geldiğini de belirtelim.
kırmızı, siyah, beyaz, gri ve yeşil renk seçeneklerine sahip.
Tasarımdan biraz daha bahsetmeye devam edelim.
Edemiyorum abi, edemiyorum işte. Bu sportif sürüşü bırakıp tasarıma dönemiyorum.
Tamam. Ama etmemiz gerekiyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Vites topuzuyla başlayalım istersen. Vites topuzu ben yeni HS'te de Audi'ye benzetmiştim. Bunda da yine aynı şekilde. Kendine özgü ama Audi vites seçicisine de benziyor. Burada tamamen kendine özgü diyebileceğimiz bir şey var. O da çalıştırma butonu. Start stop butonu tam karşınızda. Yuvarlak değil, kare değil. Kendine özgü beşgen bir formla geliyor.
Bu orta konsolun sadeliğine ne diyorsun?
Yani ihtiyacımız olan her şeyi aslında burada direksiyon üzerinde konumlandırmışlar. Klima kontrollerimiz de yine buradan fiziksel olarak ayarlanabiliyor. O yüzden burada çok fazla bir şeye ihtiyaç duyulmuyor. Bir ses açma kapama tuşu olsaydı güzel olabilirdi.
Biz seviyoruz, istiyoruz.
Ama bu araçta dikkat edersen onu eleştirmedim. Çünkü bu egzoz varken ben müzik dinlemem. Abi araba gidiyor bak, güzel gidiyor. HS'ten çok daha iyi gidiyor. Aynı motor, aynı motor, aynı şanzıman ama HS'ten güzel gidiyor.
Bir zahmet. Evet, daha yere basık bir formda gelmiş araç. Yani
Rüzgar sürtünmesi daha düşük, daha aerodinamik, sportif bir araç. Araçta head-up display de var. Yine buradan aktif edebiliyoruz. Egzozu da buradan açıp kapatabiliyoruz. Yine burada Super Sport moduna da geçtiğimiz zaman otomatik olarak açılıp kapanabiliyor.
oradan bahsetmişken ekrandan da biraz bahsedelim. 33 inçlik yekpare ekran bizleri karşılıyor. Uniscreen adını veriyormuş MG bu teknolojiye.
33 inç de bayağı büyük. Yani üst üste koysan bir televizyon. <laughs>
Arayüzünden de biraz bahsedelim. Burada sanki böyle bir oyun animasyonu varmış gibi.
Evet bak, Super Sport modu açtığın zaman aracın işte kaç barda yürüdüğünü, soğutma suyu sıcaklığı, giriş sıcaklığı, yağ basıncı, tüm değerleri görebiliyorsun.
Giriş sıcaklığı,
Bir de ekranda benim çok dikkatimi çeken ve bu tarz bir otomobilde mutlaka olması gerekiyor dediğim bir özellik var. Nedir o?
güç ve tork değerleri.
Evet, güç ve tork değerleri. Aracın anlık olarak ne kadar beygir ve ne kadar tork kullandığını gösteren bir ekranımız var burada. Mesela şu anda 57 km hızla gidiyoruz. 40 beygir güç kullanıyoruz. Dip gaz yaptığımız zaman bu değer 170'e kadar çıkıyor. Yani aracın anlık olarak ne kadar tork ve ne kadar beygir kullandığını buradan görebiliyorsun. Malzeme kalitesinden bahsedelim. Oldukça yumuşak plastik ve deri malzemeler kullanılmış. Yine kendine has bir tasarım diline sahip kapı açma kolları geliyor bu araçta.
Farklı.
Evet, bunu da oldukça beğendim yani. Çok
Cam açma düğmesi gibi.
cam açma düğmesinin biraz daha büyüğü gibi duruyor ama kapı açma kolu olduğunu anlıyorsunuz. Çok şık ve işlevsel, kendine özgü bir tasarım. Güzel olmuş.
Yine kapı üzerinde yer alan piyano bilek detaylar. Yani aracı gerçekten güzel yapmışlar ya. Ben çok beğendim tasarımı.
Ses yalıtımına sahip bir camımız var dedik ama birazcık ses alıyor. Özellikle egzoz sesi alıyor. <laughs>
Yani
Bunu da alsın yani. Egzoz sesi güzel bir detay.
ona göz yumarız diyorsun.
Araçtan çok fazla ayrılmak istemiyorum aslında ama
Artık vedalaşsan mı?
şöyle bir gazlayıp vereyim mi? Bir daha gazlayayım dur.
Şurada verebilirdin ya. Burası müsait çünkü.
Gel hadi gel. Seni mahrum bırakamayız.
Senin bu lüks araç sevdan bizi bitirdi.
Spor.
Bitirdi bi. Bak cam açıkken şunu belirteyim. Bak bunun olayı budur ha. Şu, şu, şu. Gör bunu gör. Kapıyı böyle kapatacaksın. Bak kapıyı. Bu aracın olayı bu. O el dışarıda olacak abi.
Tamam.
Kapıyı öyle kapatacaksın.
Buradan kapatacaksın yani.
Evet.
Diğer türlü darılıyor mu?
Şöyle aracı biraz daha. Bu ne abi ya? Bu nasıl bir güzel oturma pozisyonudur?
Lan camı kapatayım dedim, kapı açıldı.
Allah <laughs> versin aynısını.
Sen sürmedin daha önce değil mi?
Yalnız sürmedim. Gerçekten arkadaşlar ilk deneyimim.
Tamam ya.
Ama bahsettik ya bu oturma pozisyonu. Sanki böyle ayaklarım kalça seviyemde arkadaşlar. <laughs> Böyle derin bir oturma pozisyonu var aracın. Çok keyifli ama ya. Gerçekten direkt moda sokuyor adamı.
Çok güzel gerçekten. Böyle bir Toyota GT86 havası aldım ben araçtan.
Tasarımsal olarak evet benzerlikler var.
Evet. GT86'ya çok benzettim. Ama tabii o 2012 yılındaydı. Aradan tabii çok uzun yıllar geçti.
Bak böyle yavaş giderken de böyle tatlı bir egzoz sesi var araçta.
Çok çok tatlı bir egzoz sesi var. Buna ceza yazarlar mı?
Yok sanmıyorum.
Çünkü fabrikasyon.
Çünkü
Ama i20N de fabrikasyondu, yazdılar.
evet ama onda daha yüksek bir ses var. Yani o araçtaki egzoz sesi daha yüksek. Ya ne diyorsun bu ferahlığa? Çok tatlı ya.
Sen şimdi bunu böyle makam otomobili gibi mi kullanacaksın?
Hayır tabii ki de. Ha güzel. Gerçekten çok tatlı bir gidişi var. Bu gidişten bahsetmişken şanzıman sisteminden de bahsedelim. Atlamayalım.
Evet, 7 ileri çift kavramalı bir otomatik şanzımana sahip.
Yeni nesil bir otomatik şanzımana sahip. Oldukça tatlı bir geçiş hissiyatı var zaten çift kavramalıda. Beklenilen bir şey.
Normal kullanımda zaten vites geçişlerini hissetmiyorsun ama dip gaz kullanımda biraz hissettiriyor ki o hissettirmesi de lazım.
Biz de onu istiyoruz zaten.
Evet. Böyle egzoz sesi değişiyor, böyle hafif de böyle patlamalar geliyor böyle egzozdan. Çok tatlı bir sürüş hissiyatı var. Ya arkadaşlar bu aracın olayı arka koltuk diz mesafesi, bagaj hacmi falan değil açıkçası. Ya daha çok böyle sportif bir aile aracı diyebiliriz. Hızlı babalar için mesela, değil mi? Hani hem böyle 3 kişi 5 kişi seyahat etmek için hem de böyle keyif odaklı kullanmak için güzel bir araç.
Direksiyon simidimizden de bahsedelim.
Üstü ve altı kesik bir yapıyla geliyor.
Evet, spor bir direksiyon.
Tatlı, yakışmış araca.
Evet.
Direksiyon üzerinde yine alüminyum detaylar var.
Süper Sport tuşunun yeri çok güzel.
Bak buraya ayrı bir parantez açarız yani.
Diğer taraftan da çalıştırılsaymış araba var ya, güzel olurmuş ha.
Şuradan çalıştırıp buradan.
Evet.
Genel olarak gerçekten beğendim. Merak ediyorduk zaten. Yani iç yaşam kabini olarak sade, şık ve modern.
Özellikle Süper Sport modu aldığın zaman o spoilerlar açılıyor falan ya. Abi çok güzel bir detay o ya.
Araç güzel gidiyor ama frenler de güzel abi.
Hı hı, hissiyatı da güzel. Bayağı iyi durduruyor.
Hissiyatı güzel. Güven veriyor gerçekten.
Hı hı. Lastikler, frenler falan kombinasyon güzel.
Ya lastikler demişken biraz da bu konforundan bahsedelim. 40 yanak lastikten oldukça konforlu bir sürüş sunduğunu söyleyebilirim. Yani
Direksiyon geri bildirimleri çok net. Konforu da güzel ama daha çok böyle sportif sürüş odaklı bir araç.
tatlı bir gidişi var. Böyle ya bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum ama bir ufak bu araca mild hibrit desteği yapsalar nasıl olurdu?
Yani mild hibrit olsaydı tabii daha yüksek değerlere çıkabilirdi.
İstiyor sanki. Yani evet çok tatlı. Egzoz sesi, gaz tepkimesi, işte araç gerçekten tam bir kompakt, birbiriyle bütün bir araç. Ancak böyle bir ufak mild hibrit desteği atsınlar isterdim.
Ama mild hibrit desteği olursa acaba vergi dilimi değişiyor mu falan, onları da araştırmak lazım.
Artık onu da MG düşünsün.
Bence onu
Böyle bir 20-25 beygir atsaydın kötü olmazdı sanki. Böyle gaz tepkimesi için konuşuyorum.
200 beygirin üzerine çıksaydı diyorsun yani. Evet, olabilirdi.
O bantlarda geçseydi daha tatlı olurdu. Böyle alt devirlerde daha tatlı geliyor egzoz sesi.
Özellikle yüke bindiği zaman rampa falan da çıkıyorsan işte evet, çok tatlı bir ses geliyor. Şu an bir rampa çıkıyoruz arkadaşlar. Biz bunu denedik. N'ye aldığın zaman öyle çok fazla bir ses gelmiyor da özellikle D'de biraz böyle yüke bindiği zaman çok daha tatlı sesler geliyor araçtan. Arkadaşlar bu videoda da MG7'nin daha çok sürüş hissiyatından, motor performansından bahsetmeye çalıştık. Araç hakkında merak ettiğiniz sorular olursa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarız.
Sürüşle ilgili merak edilen sorulara sen daha çok cevap verirsin. Ben süremedim <laughs> senin kadar. Ama tatlı.
Evet.
Güzel, hissiyatı güzel.
Bir sonraki videoda da yeni BMW 7 serisiyle birlikte olacağız arkadaşlar. Onu da izlemek isterseniz kanala abone olabilirsiniz.
Onu da merak ediyoruz.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.